Eşlik ediyor. Pasifik Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Erdoğan bizlerle birlikte. Fatih Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle e, şimdiden hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Talep topluyorsunuz.
Evet.
E, Pasifik Holding halka açılıyor. Şöyle çok kısaca bir altını çizelim. Talep, e, talep toplamaya Pasifik Holding bugün başladı. on iki, on üç, on dört Kasım'da talep toplayacak. Planlanan büyüklük altı milyar lira, halka açıklık oranı yüzde yirmi olarak e, biz ekrana getirdik.
Evet.
Sizden elbette dinleyeceğiz. Tabii e, açık olan zaten şirketler vardı holding bünyesinde. Şimdi holdingi halka açıyorsunuz değil mi?
Evet. Bizim halka açık şirketlerimiz var. Holding bünyesinde olan halka açık şirketlerimiz Pasifik Teknoloji, Pasifik Eurasia Lojistik ve Pasifik G O. Şimdi de bunların çatı şirketi, grubun da çatı şirketi diyebileceğimiz Pasifik Holding'i halka açarak uzun zamandır sürdürdüğümüz halka açılma stratejimizi taçlandırmış oluyoruz diyebilirim.
Hı hı. Peki aslında altı altı çizdiniz, hani yani burada teknoloji var, G E O var. Biraz holdingi anlatmanızı rica edeceğim sizden. Biraz daha faaliyet alanlarından bahsetmenizi, hatta bugün teknoloji tarafında da e, Pasifik Teknoloji bağlı ortaklığı Titra'yla da bir anlaşma yaptı.
Evet.
E, oradan da gelen haber akışları da vardı.
Evet.
Zaman kalırsa ona da değiniriz. Yani farklı alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Ee, özellikle Pasifik Teknoloji'den başlayarak anlatayım isterseniz. Biraz holding'den, holdingin karmasından bahsetmek lazım. Ee, özgün bir sektör karmamız var. Öyle ifade ediyoruz biz. Teknolojiye yatırım yapmış, lojistikte çok önemli bir vizyon sergilemiş, gayrimenkul yatırımlarıyla zaten marka olmuş bir e, karmanın çatı şirketi Pasifik Holding. E, enerji, yenilenebilir enerji ve maden yatırımlarımızı da ilave edersek bu sektör karmasıyla BIST'te yer alan başka bir holding yok. Böyle bir sektör karmasıyla e, bir özgün bir yapımız var. Burada tabii bugün de haberi olduğu için Pasifik Teknoloji'yi anlatarak başlayabilirim. E, halka açık şirketlerimizden bir tanesi Pasifik Teknoloji. E, Pasifik Teknoloji şirketimizde bir taraftan savunma sanayi teknolojilerine yatırım yaparken diğer taraftan bilişim teknolojileri üzerinde yatırımlarımızı devam ettirdik son yıllarda. Ama özellikle savunma sanayi teknolojilerindeki yatırımımız olan Titra şirketimiz, savunma sanayi şirketimiz Titra gerçekten son dönemde bizim de yıldızımız diyebileceğimiz bir şirketlerimizden bir tanesi. Özellikle insansız hava araçları teknolojisindeki başarısıyla, mühendislik altyapısıyla yaklaşık yüz elli mühendis çalışıyor şirketimizde. Gerçekten adından çokça söz ettiriyor. Son yılların yıldız savunma şirketlerinden bir tanesi diyebilirim. Biliyorsunuz dünyada nereye giderseniz Türkiye'den geliyorum, insansız hava aracı üretiyorum dediğinizde bütün kapılar açılıyor. Bu konuda bugüne kadar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Türkiye'nin insansız hava araçları konusunda dünya çapında ciddi bir bilinirliği var. Bu bize de önemli fırsatlar sağlıyor. Biz yaklaşık iki yıl önce bu Titra şirketini satın alarak bu sektöre giriş yaptık. Bu iki yıllık süreçte bir fabrika yatırımı yaptık. Sonra bir daha büyük bir fabrika yatırımı için arazi satın aldık. Bunlar Ankara'da H U B denen havacılık uzay sanayi bölgesi diye geçiyor. TUSAŞ'ın da bulunduğu büyük alan. Orada yerleşkelerimiz. Buradaki yaptığımız yatırımlarla hem üretimi hem seri üretimi ciddi şekilde planladık ve birçok ürünümüzü savunma sanayinin ve özellikle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin envanterine soktuk. Şu an itibariyle Alp'in insansız helikopterimiz, Türkiye'nin ilk ve tek insansız helikopteri. Bu dünyada da çok az benzeri olan bir ürün. İlk o envantere girdi ve şu anda seri üretimle teslimatları devam ediyor. Bunun devamı olan ikinci helikopterimiz Dumrul, mini silahlı insansız helikopter diye geçiyor. Bu da yakın zamanda ilk teslimatını yaparak envantere girmişti. Bugün de onun bir haberi var. Savunma Sanayi Başkanlığı'yla bir yeni bir sözleşmemiz oldu geçtiğimiz günlerde. Onun duyurusu var. Gerçekten o tarafta savunma sanayi teknolojilerinde Türkiye'de de özgün ilk ve tek olan birçok ürünümüz var. Dünyada da bazı teknolojilerimizde en ön sıralardayız diyebilirim. Bir de bu şirketimizin, savunma sanayi şirketimizin en önemli özelliği üç konsept insansız hava aracının üçünü de üretebiliyor olması. Drone teknolojisi, sabit kanatlı İHA teknolojisi, bir de en son gelişen helikopter teknolojisi. Bunların üçünü de yapabilen tek şirketiz diyebilirim.
Hı hı. Haberin ardından da bugünkü e, tedariğe ilişkin sözleşme haberinin ardından da pozitif açmıştı Pasifik Teknoloji. An itibariyle de yüzde dört nokta elli sekizlik primle yirmi dokuz yirmi dörtten işlem görüyor. Peki iki bin yirmi altıda bu e, az önce saydıklarınız projelerin yanına yenilerini eklemeyi planlıyor musunuz?
Ya özellikle iki bin yirmi altı yılının Üretim tarafında seri üretimle büyüyeceğimiz bir yıl olacağını düşünüyoruz savunma sanayi tarafında. E, tabii ki kendi ülkemizin ihtiyaçlarına yönelik önce e, çalışacağız ama e, çok büyük ölçüde odağımız iki bin yirmi altıdan itibaren ihracat olacak. Çünkü e, bu ürünlerimizi ihraç etme potansiyelimiz çok yüksek ve biz bu konuda Pasifik Teknoloji'nin e, cirosunun yüzde ellisini ihracat odaklı ciroya dönüştürme gibi bir hedefimiz var.
Hı hı.
İnşallah bunları iki bin yirmi altı yılında başarmış oluruz. Tabii Pasifik Teknoloji'de sadece savunma sanayi yok. Bilişim teknolojileri tarafında da birçok şirketimiz ve yatırımlarımız var. Ee, öncelikle siber güvenlik tarafındaki yatırımlarımızla başladık. Ee, sonra seyahat teknolojileri ve biletleme teknolojileri konusunda bilişim yazılımları üreten e, Ditravo diye bir şirketimizle devam ettirdik süreçleri. Devamında e, bu en son ProLine şirketini satın aldık bu yılın başında. E, o da sektörde bilinen bir şirketti. E, o da bizim bünyemize katıldı bu yılın başı itibariyle. ProLine şirketini satın alarak da biyometri alanında kimlik doğrulama e, konularında çok önemli bir yetenek kazanmış oldu teknoloji grubumuz. Bu ve benzeri birçok e, kıymetli teknoloji şirketini bünyesinde barındıran bir teknoloji grubu aslında Pasifik Teknoloji.
Evet. Peki Fatih Bey, yine alt e, şirketlerden gidelim anlatmaya ama şimdi bugün özelinde de şunu sormak istiyorum. Mesela neden holdingi e, halka açıyorsunuz? Burada ana hedef ne? Sermaye yapınız nasıl? Biraz e, bunları da detaylandırabilir misiniz?
Bizim halka açılma stratejimiz çok uzun zamandır uyguladığımız ve önemsediğimiz bir vizyonumuz. Biz e, kurumsallaşmak, finansal kabiliyetlerimizi artırmak, öz kaynaklarımızı güçlendirmek gibi birçok faydası olan halka açılma işlemlerini yaklaşık beş yıldır çok önemli grubumuzun bir stratejisi olarak yürütüyoruz. E, bu konuda e, bugüne kadar yaptığımız e, halka arzlara bugün Pasifik Holding'i de ekleyerek aslında halka arzlarımızı bir seviye daha yukarıya çekmiş olacağız. Çünkü Pasifik Holding bütün bu şirketlerin çatısı olan şirket. Bu bizim en çok heyecanlandığımız, en önemli halka arzımız aslında. E neden halka açılmayı bu kadar önemsiyoruz? Açıkçası biz e, Halka açılmayı geleceğe, gelecek nesillerimize bırakabileceğimiz en önemli miras olarak görüyoruz. Çünkü evet belki biraz hisseleriniz azalmış oluyor ama şirketleriniz çok daha değerli, çok daha güçlü hale geliyor halka açılmayla ve en önemlisi bunlardan da öte kurumsallaşmanın, kurumsal yönetim şekillerini oturtmanın çok kıymetli sonuçları oluyor. Özellikle yeni nesillere devretme noktasında bunların çok doğru olacağını düşünüyoruz. Çünkü genelde biliyorsunuz Türkiye'de aile şirketi yapısı çok fazladır ve kuşaklara devir esnasında bazen sorunlar yaşanabilir. Biz bu anlamda şirketlerimizi kurumsallaştırarak aslında e, halka emanet etmiş de oluyoruz belli ölçüde. E, bunu biz gerçekten kıymetli bir e, argüman olarak görüyoruz. E, Pasifik Holding'e gelirsek, Pasifik Holding e, sermaye yapısı güçlü bir şirket zaten. on sekiz milyar lira e, sermayesi olan bir şirket, ödenmiş sermayesi olan bir şirket. Ama biz bu halka açılmayla birlikte bu kaynak yapımızı daha da güçlendireceğiz. on sekiz milyarı yirmi milyara çıkartmış olacağız ödenmiş sermayeyi. Bu iki milyar ilave edilen hisse senedi satış bir buçuk liradan fiyat olarak satılacak ve bunun kaynağı da doğrudan şirkete gelmiş olacak. Bir iki milyar lira da kendimize ait, ortaklara ait hisselerden satacağız. iki milyar lot. Onu da bir buçuk liradan sattığımızda üç milyar da o taraftan kaynak elde edeceğiz. Böylece toplam altı milyar liralık bir kaynak edinmiş olacağız. Bunun üç milyarı doğrudan şirketimize, Pasifik Holding'e girecek. üç milyarı da ortaklar olarak bizim kaynağımız olacak ama biz genelde kendi varlıklarımızdan edindiğimiz şahsi kaynaklarımızı da şirketlerimizi destekleme amaçlı kullanan bir grubuz. Bu yıl içerisinde Pasifik G O'da iki kez, Pasifik Teknoloji'de bir kez tahsisli sermaye artışıyla ana ortaklar olarak şirketlerimize kaynak koyduk. Bunu da bir strateji olarak uyguluyoruz. Burada da Pasifik Holding tarafındaki bizim şahsi kaynaklarımızı da biz gene şirketlerimizdeki yatırımlarımızı da değerlendireceğiz. Bu anlamda Pasifik Holding'in hem likiditesi hem finansal altyapısı güçlenmiş olacak ve ana şirket, çatı şirket üzerinden kurumsal yönetim mekanizmalarımızı daha da oturtmuş, daha da mukavemetimizi artırmış olacağız diyelim.
Peki yani geliri de şirketler üzerindeki yeni yatırımlarda kullanacaksınız.
Evet.
E, peki Pasifik G Y O'nun da az önce fiyatlamasını gördük. G Y O cephesinde gayrimenkul ve inşaat alanında e, şu anda neler yapıyorsunuz? Bildiğim kadarıyla tamamlanmak üzere bir proje var. E, Göktürk Yeni Havalimanı bölgesinde yenileri gelecek mi?
Evet.
iki bin yirmi altı gayrimenkul sektörü ve sizin açınızdan nasıl bir yıl olacak?
Pasifik G O bizim en güçlü kasımız olan sektör, öyle diyelim. E, gayrimenkul inşaat sektörü. O da bir grup. Birçok şirketimiz var o grup çatısı altında. E, burada tabii en önemli markamız Next Level markalı gayrimenkul projelerimiz. Bunlar, bu projelerimiz gerçekten e, bulundukları bölgelere değer katan projeler. E, Ankara'daki Next Level markalı projelerimiz çok beğenildi. E, şehre sınıf atlatan projeler olarak e, hep bilindi. Şu anda da hala Next Level Ankara projemiz Ankara'nın gerçekten e, zaman ötesi bir projesi olarak duruyor hala Ankara'da. E, biz o projemizi yaptığımızda e, bütün Türkiye bizi tanısın istiyorduk. Ona göre bir proje geliştirmiştik. Sonra İstanbul'da ilk projemiz olan Next Level İstanbul projemizi Etiler girişinde, Büyükdere Caddesi üzerinde Etiler girişinde gerçekleştirdik. E, o projemizi de gerçekten çok özenerek e, bütün dünya bizi tanısın vizyonuyla e, tasarladık. E, devamında İstanbul'daki ikinci projemiz de az önce bahsettiğiniz yeni havaalanı yolu üzerindeki Kemer bölgesindeki projemiz, Next Level Kemer projemiz. Onun iki hafta önce bir lansmanını yaptık. Galatasaray'ın da katılımıyla bütün takım olarak katıldıkları e, güzel bir lansman oldu. Onların da tesislerine yakın olduğu için e, futbolculardan da çok ilgi var. E, o, o bölge zaten yeni gelişen ve hem kuzey olması sebebiyle, deprem açısından da güvenli olması sebebiyle e, önemli bir bölge. O tarafa çokça yatırım kayıyor. E, orada bir projemiz daha olacak e, önümüzdeki süreçte. Başka bir arazimiz daha var. Ona henüz başlamadık. Devamında Bodrum'da bir projemiz olacak. Oradaki projemize de henüz başlamadık. Ankara'da devam eden bir projemiz var. Merkez Ankara projemiz çok büyük bir proje. Tek parselde bir milyon iki yüz bin metrekare ile Türkiye'nin en büyük karma projelerinden birisi. O projemizde de önümüzdeki süreçte alışveriş merkezi kısmının açılışı olacak. Nisan, Mayıs ayları gibi. O e, projemiz gerçekten Ankara için o da bambaşka bir büyük yatırım. E, bu ve benzeri birçok yatırımımız gayrimenkulde hep devam edecek. Gayrimenkul tarafı bizim dediğim gibi en güçlü tarafımız.
Peki sektörde de e, acaba o hareketliliği görebilecek miyiz iki bin yirmi altıda?
Biz bekliyoruz açıkçası çünkü e, Bir yüksek faiz döneminden geçtik. E, oldukça da zorlandı gayrimenkul sektörü. Doğal olarak en çok gayrimenkulü etkiliyor. Ama bu önümüzdeki dönemin zaten başladı faiz düşüşleri. E, faiz düşüşlerinin de etkisiyle artık beklemekte olan e, alım taleplerinin harekete geçmesini e, hem görüyoruz. Yavaş yavaş başladı bu hareketlilik. Hem de önümüzdeki yılın bu anlamda gayrimenkul sektörü açısından iyi bir yıl olacağını düşünüyoruz. Biz o yüzden Next Level Kemer projemizin lansmanını da bu beklentiyle geçtiğimiz haftalarda gerçekleştirdik. Önümüzdeki süreç gayrimenkulde biraz daha canlı olacak.
Peki Fatih Bey, şimdi çok farklı alanları saydık. Hani Pasifik Eurasia'yı da konuşuruz lojistik cephesinde ki o da halka açık şirketlerden bir diğeri.
Evet.
E, Tüm bu sektörel farklılıkların yanına acaba yeni bir yatırım daha gelir mi? Buraya bir alan daha koyar mısınız?
E, halka açık olmayan enerji grubumuz var. E, maden tarafı var. Yani bunlar zaten böyle sektörlerimiz var ilave. Ama yani daha fazla yeni sektör ekler miyiz sorusuna şöyle cevap veriyorum. E, biz girişimcileriz, geliştiricileriz. E, girişim kaslarımız e, hala güçlü. E, o yüzden bu kapıyı biz hiçbir zaman kapalı tutamayız. Ama bir taraftan da son beş yıllık süreçte hızlı bir büyümemiz oldu Pasifik Holding olarak. Biraz da bu hızlı büyümeyi artık biraz tahkim etme zamanı olarak da görüyoruz önümüzdeki süreci. Ama her zaman fırsatlar tabii ki değerlendirilecek.
Peki enerji, maden bunlar halka açık değil.
Değil, yok.
Onları halka açmayı planlıyor musunuz zaman içerisinde?
Onu da biz şöyle diyoruz. Bizim her zaman bütün sektörlerimiz ve şirketlerimiz için halka açılma kurallarını, oradaki regülasyon kurallarını sağlayan şirketlerimizi biz her zaman halka açmayı düşünürüz. Ama bunların tabii zamanı, planlaması, biraz zaman planlamasını iyi yaparak bunları yapmamız gerekiyor. Bizim için halka açılmak, başta anlattığım gibi önemli bir genel strateji. Yani bunu biz çok doğru buluyoruz. Çünkü geçtiğimiz haftalarda Sayın Bakanımız da bu konulara değindi bir konuşmasında. Yani Türkiye'de hala şirketlerin, reel sektörün finans ihtiyacını bankalardan ağırlıklı karşıladığı, bunun daha çok hisse senedi piyasalarına yönelmesi gerektiği, işte Avrupa, Amerika'daki oranlara ulaşmamız gerektiğini bizzat bakanımız da söyledi. Yani S P K yetkililerimiz de bu tarz açıklamalar yapıyorlar. Biz açıkçası bu doğrultuda zaten hareket eden bir grubuz. Hisse senedi piyasalarından kaynak oluşturabilmenin önemli bir değer olduğunu ve şirketlerin büyümesinde en sağlıklı kaynak yöntemi olduğunu düşünüyoruz. O yüzden her zaman istediğimiz ve takip ettiğimiz bir yöntem.
Peki o zaman bir de Pasifik Eurasia'dan da bahsedelim. Son iki dakikanın içerisindeyiz. Şimdi holding bugün halka arz oluyor ve holding altında e, halka açık olan şirketlerin de e, altını çizdik. Bunlardan biri de e, Pasifik Eurasia Lojistik ki yüzde bire yaklaşan da bir yükseliş hakimdi ki an itibariyle yüzde sıfır nokta yetmiş sekizlik yükselişle yüz yirmi dokuz kırktan işlem görüyor Pasifik Eurasia Lojistik.
Lojistik, evet.
E, peki e, yani bu şirket iki bin yirmi beşi nasıl geçirdi? Yeni yatırımlar burada söz konusu olacak mı? iki bin yirmi altıya e, Eurasia Lojistik, Pasifik Eurasia Lojistik çatısı altında nasıl bakıyorsunuz?
Lojistik grubumuz halka açık şirketi Pasifik Eurasia. E, Bu şirketimizin en e, önemli e, alanı orta koridor üzerinde gerçekleştirdiği çalışmalar. Bu şirketimiz yani biraz sıra dışı bir lojistik şirketi. Uluslararası demiryolu lojistiği üzerine uzman bir şirket. Bu özelliğiyle diğer lojistik şirketlerinden ayrışıyor açıkçası. Bunun geleceğinin çok parlak bir sektör olduğunu söyleyebilirim. Demiryolu lojistiği zaten çok büyüyecek. Bunu bütün Avrupa regülasyonları da bunu gerektiriyor. Yeşil lojistik dediğimizde zaten demiryolu lojistiği öne çıkıyor. Ama bununla birlikte iki bin yirmi beş yılında bu şirketimizin en değerli yaptığı hamleler Çin'le yaptığımız anlaşmalar oldu. Çin demiryollarıyla çok kritik stratejik anlaşmalar imzaladık. Ve orada Çin'le Avrupa arasındaki orta koridor üzerinden e, lojistik faaliyetlerinde e, ana oyuncu konumuna geldi bu şirketimiz. Bunun geleceğe dönük çok ciddi etkileri olacağını söyleyebilirim. Çünkü e, Kuzey Koridor'da çok büyük bir potansiyel var. Bunun orta koridora döneceği bir döneme geliyoruz ve orta koridorun ana oyuncusu olarak bundan en çok fayda görecek şirket de Pasifik Eurasia olacak diyebilirim.
Peki Fatih Erdoğan, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Pasifik Holding halka açılıyor. Bugün on ikisi, on üçü ve on dördünde de ayın talep toplayacak ve biz de detayları Fatih Erdoğan'la konuştuk. Pasifik Holding Yönetim Kurulu Başkanı bizlere eşlik etti. Şimdilik biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.